Evet arkadaşlar, TutarsaSenindir ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ee, bugün sizin için dört tane maç analiz ettim. Ama canlıdan ve Instagram storylerden maçlar devam edecektir diyorum. Kuponlarımız gelecektir. Burada birazcık anlatıp bir dört tane maçı değerlendirmek istiyorum. Nacizane. Ee, Instagram kanalımı da takip edip ziyaret ederseniz beni çok mutlu edersiniz diyorum. İlk karşılaşmamız Sivas-Konya karşılaşması. Ee, Sivas açısından bakarsak bir e, gol yağmuru yaptılar Kayseri'ye karşı ama ondan sonra üç karşılaşmasını kaybettiler. Konya'da aynı vaziyette çok iyi gitmiyorlar. Ee, birbirlerine diş geçirebilecekler. Golden kaçıp korner aldım. sekiz buçuk üst korner aldık. Ee, gelme ihtimali yüksek, güvenim yüksektir diyorum. Diğer karşılaşmamız Everton Manchester United. Everton ligin en az gol yiyen ve gol atan takımı. United'da en az gol yiyip gol atan ikinci takımı. Yine gollere çok girmek istemedim ama ikisi de birbirine diş geçirebileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var aldım. Oranı çok güzel ama biraz riskli denenebilir. Diğer karşılaşmamız Holstein Kiel Leverkusen karşılaşması. Zaten e, Bayern Münih arayı açtı gidiyor gibi bir durum var. E, puan kaybına tahammül yok. Çok rahat bir şekilde kazanacaklardır. Ama ben Holstein Kiel'in de Leverkusen karşısında e, kanatlardan oyun kurarak bir, bir tane gol bulabileceğini düşünüyorum. İki takımın da desteğiyle iki buçuk üst olur diyoruz. Son karşılaşmamız ise Ipswich Town Tottenham karşılaşması. Bu karşılaşma için söylenecek aslında e, çok da bir şey yok. İki tane gole yatkın takım. Futbol oynamayı seviyorlar. Futbol oynuyorlar. Diğer böyle çirkefliklerle çok bir işleri yok. Tottenham bu sezon çok da iyi değil ama gol kesinlikle bulacaktır. Ipswich Town'da e, karşılık vereceğini düşünüyorum. İki takımın desteğiyle iki buçuk üst aldık. Bir özet geçersek Sivas karşılaşması golden kaçtık, sekiz buçuk üst korner. Everton United K G var. Holstein Kiel Leverkusen iki buçuk üst. Ipswich Town Tottenham ise iki buçuk üst diyoruz arkadaşlar. Her zaman dediğimiz gibi tutarsa senindir, tutmazsa senin olmamıştır. Çok güzel bir bültenle, daha futbol dolu bir günle görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler diliyorum.